Konuşurlarken, Van Mitten'in asıl amacı akıllarına geldi, bu zorlu yolculuğun nihai hedefi, İstanbul'un en inatçı tüccarı, Yahudi dostları İzak'ı bulmak. İzak, tütün ticaretinde adını duyurmuş, ancak yeniliklere direnen, tutucu bir adamdı. Sanki dünya yerinde sayıyor, zaman sadece onun etrafında yavaşlıyordu. Demiryolu yerine ısrarla posta arabasını tercih eder, okyanusları aşan vapurların yerine yelkenlilerin rüzgarına güvenir, her türlü teknolojik gelişmeyi, modaya uyma hevesi olarak görürdü. yirmi yıldır Van Mitten'in ticaret ortağı olan bu adam, aynı zamanda onun en yakın dostuydu. Van Mitten'in İzak ile olan bu derin bağı, Bruno'da her zaman bir endişe yaratmıştı. Bruno, İzak'ın adını duyduğunda hafifçe irkildi. Yüzünde beliren gölge, onun bu dostluğa dair duyduğu derin endişeyi ele veriyordu. İzak'la dostluğum felaket getirecek, hissediyorum, diye söylendi Bruno, mırıl mırıl. Gözleri etrafta geziniyordu, sanki her köşeden bir tehlike fırlayacakmış gibi tedirgindi.
Bruno, efendisinin başına gelen her olumsuzluğun sorumluluğunu üstlenen, sadık ama kuruntulu bir uşaktı. Onun için İzak, bilmecelerle dolu, tahmin edilemez bir kitaptı. İzak'ın geçmişteki bazı, inatçı kararları, Bruno'nun hafızasına kazınmış, ona hep tedirginlik vermişti. Bu kez de farklı olmayacağından emindi. Ama Van Mitten, Bruno'nun bu kuruntulu halini umursamadı. Sadece elini salladı, sanki havada uçuşan olumsuz düşünceleri kovmak ister gibiydi. Saçmalama, Bruno. Hadi Tophane rıhtımına gidelim. İzak birazdan Üsküdar'daki konağına gitmek için oraya gelir. Belki orada kendimize bir yiyecek bir şeyler buluruz. Van Mitten'in sesi, kararlılığını yansıtıyordu. Açlık, onu daha da sabırsızlandırmıştı ve İzak'ı bulmak, bu sabırsızlığın tek çaresiydi. Rıhtım, limanın hareketliliğine sahne oluyordu. Yelkenliler ve küçük kayıklar, boğazın akıntısına karşı mücadele ediyor, martılar çığlık çığlığa havada süzülüyordu. Denizden gelen tuzlu rüzgar, Ramazan'ın getirdiği sıcak havayı biraz olsun hafifletiyordu.
Rıhtımın her köşesi, farklı hikayelerin, farklı insanların buluşma noktasıydı. Balıkçılar ağlarını onarıyor, hamallar yüklerini taşıyor, satıcılar mallarını sergiliyordu. Bu hareketlilik, Van Mitten'in Hollanda'daki limanlarını anımsatsa da, buradaki atmosferde farklı bir egzotizm, farklı bir ruh vardı. Tam bu sırada, İzak'ın uzaktan görünen silüeti belirdi. Kırmızı, geleneksel kaftanı ve başındaki kaba, eski moda şapkasıyla, kalabalığın içinde bile hemen ayırt ediliyordu. Sanki zamanın içinden fırlamış, başka bir yüzyıldan gelmiş gibiydi. Yanında ise, tıpkı kendisi gibi genç ve heyecanlı, ancak daha modern bir tavrı olan yeğeni Arthur da vardı.
Van Mitten, İzak'ı gördüğünde yüzünde samimi bir gülümseme belirdi. Yılların hasreti, bir anda tüm açlık ve yorgunluğu unutturmuştu. Eski dostlar, rıhtımın kenarında hasretle kucaklaştılar. Yılların getirdiği mesafe, bu sarılmayla bir anda eriyip gitmişti. Sanki hiç ayrılmamışlar gibi, birbirlerinin gözlerinin içine bakıyorlardı.
Ancak İzak, her zamanki gibi tutucu tavrını koruyordu. Van Mitten'in üzerindeki modern, lacivert redingota ve başındaki fes yerine taktığı şapkaya burun kıvırdı. Gözleri, Van Mitten'in kıyafetlerini baştan aşağı süzdü, yüzünde hafif bir küçümseme belirdi. Lacivert redingot mu? Kırmızı fes mi? Asla, dedi, kendi kırmızı kaftanıyla gururlanarak. Sesi, rıhtımın gürültüsünde bile net bir şekilde duyuluyordu. Modaya uymak mı? Bu benim için bir hakarettir. Benim giyimim, benim geleneğimdir. Sen de değişmişsin Van Mitten, eskiden böyle şeyler giymezdin. İzak'ın bu sözleri, Van Mitten'i güldürdü. Biliyordu ki İzak, asla değişmeyecek, kendi doğrularından şaşmayacak bir adamdı. Bu inatçılık, onun en belirgin özelliğiydi ve Van Mitten, bu özelliğiyle onu sevmişti. Bruno, uzaktan fısıldadı, bakalım bu inatçılıkta bir değişiklik olmuş mu? Hiç sanmıyorum. Ama Van Mitten sadece gülümsedi. İzak'ın bu inatçılığı, aynı zamanda onun en sevdiği özelliklerinden biriydi.
Böylece, İstanbul'un bu Ramazan akşamında, üç farklı dünyadan gelen bu adam, Tophane rıhtımında bir araya gelmiş, bilmedikleri bir maceraya doğru ilk adımlarını atmışlardı. İftar vakti yaklaşırken, midelerindeki açlık, zihinlerindeki endişe ve kalplerindeki umutla, önlerindeki belirsiz yola doğru ilerliyorlardı. Bu yolculuk, sadece coğrafi bir seyahat olmayacak, aynı zamanda dostlukların, inatların ve kaderin kesiştiği bir serüvenin başlangıcı olacaktı. Boğaz'dan esen rüzgar, sanki gelecekte yaşanacakların fısıltılarını taşıyordu kulaklarına. Rıhtımın ışıkları, yavaş yavaş kararan gökyüzünün altında parlıyor, yeni bir başlangıcın habercisi gibiydi.